Ha, hadi bay bay.
Bunlar kalabalık mı da biz Vagoslarla takılıyoruz?
Yo, biz bize yapılanı yapıyoruz dedi abi.
Aynı bize yapılanı yapacağız.
Ha.
Size ne yapıldı ya?
Ya bunlar zamanında bizim peşimize Alayını taktı, tanıdığı ne kadar etrafı varsa taktı peşimize.
elli kişi toplanıp üzerimize çekmeye çalıştı.
ha, Altan.
Hadi ya.
Tabii oğlum.
Doğru, demin anlatmıştı.
Ben bunların bir tane dayısını öldürmek zorunda kaldım sırf o yüzden.
Ha.
Bad boy'um diyorum oğlum. Belalıyım lan.
Bak bak amına koydum çocuğu hala bankta oturuyor.
Şaka gibi.
Üst düzey bir tartışma.
Hani neredeler?
Beço şurada.
Bir tur daha.
Beço değil mi lan?
Ee, çekin arabaları, çekin çekin.
Beço'yla
Beço burada. Çek.
Hayırdır gel soralım şuna ya gel. Dövmeyelim şunu, gel soralım.
Beço.
Baban nerede lan?
Baban nerede?
Hayırdır?
Ne hayırdır, nerede? Konuşacağız.
Hayır hayır.
Çık çakır.
Tamam bekleyin, ben çağırayım Altan'ı. Gel Beço.
Yo biz de gelelim gel.
İçimden bir ses diyor ki altmış kişi çıkacak şu motelin içinden ama.
Tamam tamam tamam.
İçimden bir ses.
Altan.
Buradan altmış kişi çıkacak gibi diyor.
tamam,
Ee, seni arayan...
Çok önümüze koymuşlar beyit gibi.
Kardeşim, nerede olduğunu merak ediyorlarmış.
Of Allah'ım of.
Tamam motelin önündeler kardeşim. Gel. Tamam bankanın önündesin. Tamam.
Tamam bankanın önündeymiş, gelin.
Amigos biz dışındaki herkes. Unutmayın.
Si si.
Si si.
Sen sopa seviyor he?
Ben sopa seviyor kardeş.
Si ben de.
İyi sen de mi seviyor?
Si.
Gel sopa kardeş değil kardeş.
Maske.
Ese ese.
Orale benimki imzalı
Aa, polis geldi lan.
Yaşar birkaç kişi
Benimki de imzalı Ese. Ne?
Yaşar birkaç kişi polislere dönsün bak arkada polis.
Gerek yok yürü.
Gel.
Benimki ben beyinle imzalattım Ese bunu birinin.
Gel bakalım gel. Seninle konuşacağız, arka tarafa gel.
Ben seni kale almıyorum. Ben Evil'la konuşurum burada.
Biz eşitiz kardeşim.
Evil da seni kale almıyor kardeş.
Amına kodum.
Lan amına kodum. Lan.
Fazla
Saran mısın nesin? Siktir git lan.
Lan Ese!
Yaşar.
Aa, ne?
Gel buraya. Gel buraya.
Yardım.
İyi dağıttık.
Kaçacağız kaçacağız.
Nick. Aa. La Ese bana taktı la.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Fark ettim fark ettim onu.
Aa.
Silahlar patlıyor.
La.
Silahlar patlıyor.
Kardeşim.
Sakin ol sakin ol, ben seni burada tutacağım şimdi.
Ama nasıl taktı Igor? Nick.
Umarım hiçbir polis görmez.
Uzaklaş.
Araba araba.
Atla atla.
Nick araba.
Ah geldim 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 geldim.
Atla.
Durum ne ben göremedim. La göremiyorum, kovalamacıyı göremiyorum.
Ne oldu, indirdiniz mi?
Helal. İndi indi hepsi indi.
Ah ben de bıçak yedim arada ya. Evil'dan hem de amına koyayım.
La Ese bana taktı yanlışlıkla ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bir şey diyeceğim.
Polis onlar mı çağırdı acaba?
Nerede o bizim doktor, bu dövüşteki doktor?
Aa ya ben tanıyorum, onun numarası yok.
Tamam hallederiz hallederiz. Dayanın.
Kovalanıyor muyuz? Kovalanıyor muyuz?
Yara, yaraya bas. Hayır kovalamıyoruz. Yere, yaraya bastır.
Bende çok bir şey yok. Savururken savururken çizdi beni de.
Ben bastırıyorum bastırıyorum.
Oğlum yanıyor la.
Beni de aynı. Beni de aynı.
Tamam tamam sakin ol sakin ol.
E senin bilerek bana takacak hali yok. Çizmiş olsa gerek yani mantıken. Lan ya. La çok karambole geldi. Ben geçirdim iki üç tane de. Eseler biliyordum ama eselerin bana takacağını.
Ben şurayı tutayım da anasını sikeyim.
Çok karambolle mümkün değil, kontrol edemezler.
Birkaç tanemiz düştü orada, haberiniz olsun. Önden gittiğimiz için.
Kardeş onlardan ayakta adam kaldı mı? Bana onu söyle, ben göremedim.
Neredesiniz? Yaşar bizde, Yaşar bizde.
Onlar, onlardan kimse kalmadı da bu Vagosların oldu.
Mahalleye mi?
Abi eseler çok kalabalıktı, bilmiyorum.
Biz bir saniye susun bir susun. Evil'la konuşmaya çalışıyorum.
<laughs> Kendimizden yediğimiz ikinci bıçak.
Şey tarafındayız.
<laughs> Yeter artık.
Neredesiniz siz? Gelelim yanınıza. Igor birimiz değil. Vagoslar'da birindeydi sanki Igor. Ben sesini duydum. Tamam polisler var orada. Dikkat et. Arkını ara. Tam arkını ara.
Arkın, arkını arayın, arkını arayın. Arkın müsaittir şu an.
Tamam.
Adam yeni çıktı bizim oradan.
Tamam. Tamam tamam tamam. Ananı sikeyim.
Ya gerçi Arkın çıkmış mıydı?
Gece gece amına.
Yanlış mı söyledim? Ben Arkın bizim oradaydı diye söyledim.
İyi sikildik, iyi siktik.
İnşallah yanlış söylememişimdir.
Güzeldi ya.
Önden gittiğimiz için mecburen bizden, gerçi herkesten orada arbede oldu.
Orada şimdi bizden çok düşen oldu. Ya aldık kaçtık galiba.
Vallahi ben iki tanesine feci oturttum abi.
Igor, Igor aldınız mı?
Ben şu anda büyük yaralı rolü yapmıyorum.
Ben çok geride planda kaldım, çok karışık oldu işin orası.
Çünkü Ese'den yedim bıçağı.
Ben zaten baktım herkesi indirdiniz.
Onlardan yesem yerdim de deli.
Onlardan ayakta kalan olmadı bu arada. Ben hemen Yaşar'ı alabildim, çıktım oradan.
E, kardeşimsin sen benim.
Yaşar senle başladık biz bu işe.
Aynen öyle. La feci yanıyor la.
Hep beraber bütün olduk. Şimdi bir damage kontrol yapmamız lazım.
Igor bizde de olsun, Igor bizde olsun. Igor bizde mi?
Bizi evin oraya sokun.
Igor bizde mi?
Evin oraya sokun. Abim, abime bakın.
Burada burada Igor burada.
Tamam.
Tamam evin oraya